Arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte okul alışverişimi tanıtacağım. Evet, şimdi ilk nereden başlayalım? İlk bir kalem setinden başlıyorum. Evet, kalem setimiz Bic'in 12'li Felt Pens. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle. Açayım. 12 renk. Çok gerek duymadım fazla rengi. Çünkü zaten okulda kullanacağım sonuçta. Gördüğünüz gibi. Bir tanesini denemek istiyorum. Şimdi hemen defterimi alayım. Biliyorsunuz benim resim yaptığım hem de. Ama benim resim defterimde yer kalmamış. O zaman biz de arkadaşlar ilk arkasına deneriz. Evet. Şöyle hemen hangi rengi denesek? Şu renk güzel gibi. Hemen açalım. Ay, açamadım, bekleyin. Gayet güzel kalem. Çok güzel. Yani hissi önemli buradaki. Hissi çok güzel. Gayet hafif. Okul için ideal bir kalem. Ucunu da şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bu açık mavi. Şöyle kapatalım. Bunu yerine koyayım hemen. Şimdiki ise fırça seti. Neon Plus diye bir marka. Ben bilmiyorum. Bunlardan kalmıştı. Evet, şimdi açalım. Böyle açabilirsem tabii. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şeffaf sapları çok beğendim gerçekten. Bu arada ben okul alışverişini Metro Market'ten yaptım. Yani orada çünkü her sene kırtasiye şeyleri oluyor. Ben de oranın şeylerini gayet beğeniyorum. Tabii ki. Tabii şuradan açılıyormuş. Bayağı zor açılıyor arkadaşlar. Açabiliyorum. He, kapakları düştü şöyle. Küçük küçük kapakları var. Düz dursunlar diye şöyle çıkartalım. İlk büyük fırçamıza bakalım. Şöyle tabii bu şu an kalıplı olduğu için açılmaz ama suya dökünce açılır şöyle. Tutuşu gayet güzel. Ben şahsen beğendim. Kapaklarını yerine takalım ki pislenmesin. Biliyorsunuz eğer sulu boya fırçalarınızı yıkamazsak çok fena kötü oluyorlar. Yani ben hiç sevmiyorum. Katılaşıyorlar, sonra kullanılmaz hale geliyorlar. Bunları gayet güzel. İnşallah kullanırım. Kapatalım. Ay, altından da açıldı. Şöyle bunu koyalım. Şimdi dereceli kalem Faber-Castell. Ve bunları açmama gerek yok herhalde. Yani Klasik 3B nolu istemişti ama ben bulamadım ve bütün burada 3B var, 3B var, 2B var, bir de HB var. Bunları bulabildim. Sonra klasik kırmızı kalem. Klasik. Göstermeye gerek yok. Faber-Castell. Şimdi güzel bir şeye geçelim. Pirit. Gold pirit var içinde. Gold. Başka metalikler de vardı. Başka renkler de vardı. Ama bunu seçtim. Geçen sene de bundan almıştım. Pirit çok çabuk biten bir şey çünkü. Arkadaşlar rengine bakın. Gördüğünüz gibi süper. Ben bayıldım. Tek kelimeyle. Şöyle üstüne koyup hemen kaldırdım. Diğerleri normal pirit. Bir fark yok. Şimdi buna geçelim. Sunum dosyası. Şöyle göstereyim. Siyah renkte vardı sadece. Bir de kırmızı ve mavi vardı ama ben siyahı daha güzel buldum. Diğerleri çok cırtlak şöyle. 60 sayfalık bir sunum dosyası. A4 kağıtlar göstermeme gerek bile yok. Renkli kağıt var. Kaç renkte? 5 renkte. Sarı, yeşil, turuncu, mavi ve kırmızı var. Şöyle. Markası da Fly Color. A4 kağıt şeklinde. 100 adet varmış içinde. Şimdi şuna geçelim hemen. Fon kartonu renkli. Kaç renk var göremiyorum. Çünkü çok ince. Ama siz görebilirsiniz siz. Ama gözükmüyor. Ben buradan gördüğüme göre mavi ve kırmızı gözüküyor ama başka renkler de olabilir. Öyle. Şimdi çok tatlı bir şeye geçiyorum. Gördüğünüz gibi ben buna geçen sene alacaktım ama alamamıştım. Gördüğünüz gibi bakar mısınız? Bunu isterseniz cüzdan, isterseniz kalemlik olarak kullanabilirsiniz. Ben bunun içine makasla falan koyacağım. Bunun markası da Fly Color. Körüklü kalem. Bunların kaktüslüsü ve kalemlisi de vardı ama ben bunu çok sevdim. Ve farklı renkler olarak kedilisi, ay. Bir de ayılısı vardı, ayıcıklısı. Şimdi bu deftere bakın. Çizgili bir defter ama Hello Kitty'li çok tatlı bence. Ama ben böyle çok şeyli sevmiyorum ama buna bayıldım. Biz hem yani çok böyle renkli de değil. Mavi ve pembe tonlarında. Şu Hello Kitty'ye bayıldım bu arada. Bayıldım yani. Şimdi şuna geçelim. Aa! Sunum dosyası düştü. Neyse hemen kaldırdım. Gördüğünüz gibi bu bir kareli defter. Kaç sayfalı? 60 yapraklı. Üstünde cool yazıyor. Ama çok da iyi değil. Ay! Böyle.
Gördüğünüz gibi böyle. Çok da önemli bir şey yok. Şimdi seramik hamuru doğal kil var. Şöyle. Markası yine Fly Color. Genellikle balonlar çok tatlı oluyor ve bu yumuşamış arkadaşlar. Olsun. Faber-Castell'in silgisi. Klasik. Severim Faber-Castell. Zaten kırtasiye alışverişi gelince aklımıza Faber-Castell gelir herhalde. El işi kağıdı var desenli. Birisi böyle, bir tarafı böyle. İçinde farklı desenler de var ama gözükmüyor. Şöyle. Sonra iki tane şey var. Bu arada o el işi kağıdının markası Fly Color. Bunun keçe, bunun da Fly Color. Bu da simli Eva. Bu da Fly Color. Şöyle göstereyim. Çok gösteremiyorum çünkü tripod yok bende. <laughs> Ama belki büyüyünce kanal alırım. Şimdi en beğendiklerimden biri craft kağıt. Bunlarla resim çizmek çok eğlenceli oluyor. Bu da Fly Color. Şöyle. Ah! Bir şöyle uzunluklarda. Şimdi yine iki tane defterimiz var. Alalım. İkisi de aynı ama markasını anlamadım. Markası yazmıyor. İlk onu göstereyim. Bu 120 sayfa A4 kağıt gibi. Bu çizgili. Çok tatlı soft renklerde. Şimdi ikincisi de kareli. 120 yaprak. Bir tane şey bu. Bunlar telli ama Hello Kitty'li olan normal. Şimdi öğretmenler bunu isteyince çok şaşırdım ama oyun hamuru. Yani ne alaka bilmiyorum. 5. sınıfta bunu istemiş ama neyse. Aldık mecbur. Belki bir şeyler falan yaparız. Renkleri de mor, açık mor, yeşil, pembe, bir de mavi. Normalde başka renkleri de vardı ama kardeşim aldı. Sıradakine bakalım. En güzeli en sona saklıyorum bu arada. Bu çok güzel bir sayılmaz. Şimdi parmak boyası. Bunu da çok şaşırdım neden istediler diye ama istemişler. Gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar sıradaki ürünümüz. Yani sürpriz. Şimdi iki tane ama ikisi de aynı marka ve birisi büyük birisi küçük. Ne olabilir? Makas. Böyle makas. Gördüğünüz gibi. Büyük makas. Bu da küçük makas. Aslında benim makasım var ama annem almış. Markası Dehli. Tabii ne okunuyorsa ben bilmiyorum. Ve keskinmiş bayağı, öyle diyor burada. <laughs> Bence ürünler güzel. Ama en çok Fly Color'ın ürünleri daha fazla.
Şimdiki Faber-Castell'in tükenmez kalemi neydi? Ha, kırmızı, siyah ve mavi var. Bunlar istenmiş bizden. Şöyle arkasını göstereyim. Böyle. Ama bir tane kırmızı var. Ve bu kadar. Sıradaki yine Faber-Castell'in iki ürünü var. Birisi Faber-Castell'in mekanik kuş. Ay. Uçucu kalemleri şöyle. Ben bunları çok beğeniyorum. Hem şeffaf hem de yanında uç çıkıyor. 07 bu uç. Bir de Faber-Castell'in ucu var. Böyle normal uçlarından var. Sıradaki çok az bir şey kaldı. Bunu gösteremem. O yüzden kameramı şey yapıp göstereceğim. Yerde göstereceğim. Hemen alıyorum. Kapatıp alayım. Böyle bir, bakmayın. Böyle bir tuval. Görünüm My Dido markalı. Şimdi getirdim. Şimdi yine ama yine büyük bir şey var. Bunu da şöyle. Ah! Böyle bir Spring Time yazılı defter. Ben bunu çok beğendim. Bakın. Şöyle 35'e 50 boyutlarında bir defter. Çok beğeniyorum zaten defterleri. Hemen bunu da yerine atalım. Pardon, koyalım. Şimdi sırada son iki ürünümüz kaldı. Genellikle şey istiyorlar, fosforlu kalem istiyorlar. Biliyorsunuz ama çok var. Burada masamın yeni halini en son göstereceğim. Yeni şeyler yaptım. Şöyle Pirit'in 21 renk color sulu boyası. Hemen açalım. Pirit'in genellikle pastel boyası ve sulu boyası güzel oluyor. Seviyorum ve içinde iki tane çok güzel fırça var. Bayıldım, açıp göstereyim hemen. Kaç renk? 21. Ay, unuttum, söylemiştim. Şöyle beyaz, mavi. Fırçaların ucunu da göstereyim.
Gördüğünüz gibi böyle. Bir diğeri de küçük. Ay! Bir zoomlarsan iyi olur. Hı, tamam. Zoomladıysa okey. Şimdi bunu da yerine koyalım. Koyabilirsem. Bu arada Metro Market'te bir sürü işaretleme kalemleri de var. Editing'in şeyleri var. Küçükleri. İşte Faber-Castell ikili var. İşaretleme kalemlerinden. Ama benim ihtiyacım yok. Şimdi en güzel ürün bence. Aralarında en güzel ürün değil de bence en değişik güzel olan ürün. 24'lü pastel boya. Bunu neden sonra sakladım? Çünkü bilmiyorum, canım istedi. Şöyle. Ben de bunu eskiden vardı ama kardeşim kırdı. Arkadaşlarım kırdığı için yeniden aldım. Gördüğünüz gibi renkler. Şu renklerin ikisini çok korurum ben. Ve şu renk çok güzel. Çok tatlı. Şimdi bir tane rengi deneyelim. Kesinlikle neyi denesem? Gri deneyeyim. Canım ya da gri belli olmaz. Yeşil deneyelim. Şimdi şöyle çekelim defteri. Çok soft. Kamerada daha böyle şey duruyor ama gerçekten çok soft. Çok şey kullanırsam tabii kırılır. Kırılmasını hiç istemeyiz. Faber, ay neydi? Şeylerin kırılması her kız için çok kötüdür. Neydi? Ah, pastel boyaların kırılması. Çünkü aynı bir tırnak kırılması gibidir. Evet. Şimdi neyi gösterecektim? Masamın yeni halini. Evet. Yeni hali arkadaşlar bence süper. Süper, süper, süper. Hazır mısınız? Başlıyorum. İlk fotokartlarımdan başlayayım. Ay orada yüzüm var. Olsun, göstermemiş olalım. Böyle burada fotoğraf. Arkadaşlar bakın serbebeleri burada kaldırdım. Faber-Castell'leri böyle koydum. Burada da birkaç bir şey var. LED ama çalışmıyor. Burada böyle şeylerim var yani gerekli olan şey. Ve bu uçlu kaleme bakın. Bu da çok güzel. Bu da Taros marka. Şöyle. Şurası çok güzel durdu. Ben bayıldım. Ve bunlar. Bunlar ne diye sorarsanız ben bunlar boyadım. Boyuyorsunuz ve üstüne peçeteye su damlatıyorsunuz. Sonra siliyorsunuz. Çok güzel bir etki yaratıyor. Onun için kullanıyorum o suları o yüzden orada. Görünüyor böyle. Bence Mapetler güzel durdu. Stabilo Swinkle'lar çok güzel durdu. Böyle. Görüşürüz.